Sındırgı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde açılan kursları Belediye Başkanı Ekrem Yavaş ziyaret etti.
Şimdi İngilizce, İngilizce, arı yetiştiriciliği, DYK kurslarımız, eşit ağırlık sayısı.
Nasıl vaziyet?
Kursiyerlerle bir süre sohbet eden Başkan Yavaş, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Kıymet Unutma Erdoğan, Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Salih Durak ve İlçe Gençlik Hizmetleri ve Spor Müdürü Rahmi Yörük'ten açılan kurslarla ilgili bilgi aldı.
Oldu matematiğim var böyle. Başka türlü olmayacak ya. Nasılsınız? İyiyiz. Bu sınıfta hangi dersi ne görüyorsunuz şimdi?
Fizik, kimya, biyoloji,
Üniversite hazırlık mı?
Belediye Başkanı Ekrem Yavaş açıklamasında Sındırgı'nın değişen yüzüne katkı sağlayacak ekiplerle beraberiz dedi ve şöyle devam etti.
Sındırgı'nın değişen yüzüne bugün kültürel katkı sağlayabilecek ekiple beraberiz. 2006 yılında Termal Turizm Merkezi ilan edildikten sonra ilçemizde de jeotermalle ısınmasına beraber yeni otellerin buluşması Sındırgı'nın turizm potansiyelini arttırıyor. Ve Sındırgı'mızın kültürel değerlerini keşfedebilmek ve bu yönde insanları da yetiştirebilmek arzusundayız. Şu anda Necip Fazıl Kısakürek Kültür ve Sanat Merkezi çatısı altında eski sinemamızın da restorasyon çalışmalarıyla birlikte inşallah ilçemize dışarıdan gelen konuklarımızı Sındırgı'nın kültürel değerleriyle buluşturabilecek projeleri birlikte yapma arzusundayız.